Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fuat. Clash Royale'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli bir içerik yapacağız. Yanımda kuzenlerim var arkadaşlar. Kuzenlerimle birlikte, kuzenim Emincan ve kuzenim Engin'le birlikte ee, sıralamadan rastgele herkes birbirine sayı söyleyecek ve o sayılardaki e, desteleri kopyalayaraktan arkadaşlar birbirlerimizle birer kez maç yapacağız. Ve bunun sonucunda sonuncu olan kişi e, bu muzu kabuğuyla sapıyla birlikte ağzına alacak. Yani ağzına alacak derken yanlış anlamayın, yiyecek yani, anladın mı? Yiyecek yani. E, Başlayalım bakalım. İlk önce ikisi maç yapsın, ben anlatayım. Sonra e, benle Emincan yaparız. Sonra Engin'le ben yaparız. Sonra başka oluyor mu? Başka.
Sayı söyle o zaman Fuat'a.
Evet. E, küreselden on dört diyorum. on dört.
Küreselden on dört.
Ha, küreselden on dört.
Bakmadan mı?
Ya bak bakma fark etmez, küreselden on dört işte. Olmuyor mu?
Olmuyor. Gece yazısı var bende, gece yazısı var.
Tam başka seç hemen, başka hızlı. on beş, on beş. Ya böyle arkadaşlar e, yine böyle psycho fikirleriniz varsa, böyle troll fikirleriniz varsa yazmayı unutmayın diyorum yorumlar kısmına.
Tamam, bu oldu. Tamam, bunun oldu. Ben de yine sayı söylüyorum. yirmi bir. Küreselden yirmi bir.
Küreselden yirmi bir.
yirmi bir. Hemen. Hmm.
Orada bir kola içeyim bakayım. Hazır mısınız?
Tamam.
Tamam, hadi başlayın bakalım.
Evet. Ee, ben dostluk savaşı atmışım zaten abi.
Aynen. Evet, izle dedik. İzleyelim bakalım neler olacak. Oyun dünyası bir tarafta, yani Engin bir tarafta, Emincan diğer tarafta. Bakalım neler olacak.
Hmm.
Emincan prensesini bıraktı. Sol köşeden, sağ köşeden şövalye ve e, Goblin fıçısı gidiyor.
Ama burayı çok erken attım.
Bir alev topu orada ama çok fazla hasar verecek Emincan oraya. Büyücüyü bıraktı orada. Büyücü ona bir vurdu. Büyücü kuleye çalışıyor. Sağ taraftan büyük hasar aldı Engin. Böyle at yarışı gibi anlatacağım maçı. Sağdan Arap ilerliyor. Maçın kazananı az çok belli oldu gibi arkadaşlar. Ben size bir şey diyeyim mi? Yani maçın kazananı az çok belli oldu gibi. Emincan mükemmel bir hasar verdi. Artık oraya iki rokete düşüyor. Büyük ihtimal destesinde roket de var. Bildiğimiz bait destesi bu, diğer videoda kullandığım.
Tuzak desen aynen.
Bait zaten tuzak demek Emincan.
Aynı şey.
Hadi ya. Evet, orada bir tane elit barbar kaldı. Ama Goblin fıçısıyla onu da engelledi.
Goblin çetesi. Onu ben yemeyeceğim, sen yiyeceksin. Onu ben yemeyeceğim.
Evet, sağ tarafa büyük bir hasar verildi. Kulenin canı üç yüz altmış bire kadar düştü. Oradan bir kraliyet devi bırakıldı. Arap soldan ilerliyor. Evet, soldan bir Goblin fıçısı daha geldi. bir dakika otuz yedi saniye kaldı arkadaşlar. Artık maçın kazananı belli oldu gibi. Engin niye bu kadar zayıf kaldın abicim?
Vallahi bilmiyorum ya.
Bak kule gitti.
Gitti kule de şimdi.
Kule G G. Oyun dünyası yani Engin bir atak daha yaptı ama Emincan mükemmel bir hareketle sildi süpürdü. Bir tırsmadım değil. Bir tırsmadım değil. Emincan'dan bir tırstım ama sağ öküz gibi hasar verdi Engin, orayı kaça kadar düşürecek derken dokuz yüz on yedi yedi yüz elli sekizde kaldı. Bir çarpma geldi oradan. Evet, oradan soldan yine Goblin fıçısıyla Emincan ilerledi. <clears throat> Yeah, vuruyor. Emincan yine vuruyor. Sol tarafı, yani bize göre sağ taraf, Engin'e göre sol taraf gidici gibi artık. Ama vurdurmuyor. Elit barbarları bıraktı. Çok Barzoca bir saldırı oldu bu. İşte Barzoca saldırı budur. Aldı mı? Alamadı hala ama elit barbarlar olayı ee, aldı. Evet, elit barbarlar aldı. Maç heyecanlandı. Hemen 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 kulelerin canı eşit derken soldan yine büyük bir hasar vurdu Emincan. Ama Kraliyet Devini bıraktı. Oo, güzel çekti. Kraliyet Devini çok güzel çekti gerçekten. Kraliyet Devi üç taşa doğru gitti. Oradan bırakılmaması lazım arkadaşlar. Bu da size şey olsun. Kasırgası varsa eğer rakibin direkt ben çekiyor ve çok sıkıntı yaşatıyor. Ama mükemmel bir atakla geldi Engin üç taşa. <laughs> Engin üç taş yapabilir mi? Oradan Barzoca bıraktı elit barbarları kasırgayla çekmeye çalıştı. Elit barbarlar gidiyor mu? Hayır. Gidiyor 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 gidiyor. Hadi be.
Yok öyle bir dünya.
Emin mi yiyecek Engin mi? O roket. Bir rokete daha orası bitti arkadaşlar. Bir rokete daha bitiyor. Ama Engin müthiş bir atakla geldi derken bakalım neler olacak. Çekti çekti. Oradan prensesi vurdu. Aman tanrım. Vur. Vurdu. Engin mi alıyor? Lan yüz on beş kaldı. Emincan'ın roketi geldi.
Gitti.
Maç bitti. Engin kazanıyor.
Çakması yok mu ya?
<laughs> Engin kazanıyor. İşte tarihi maç budur. Engin kazanıyor. Oyun dünyası iki, Emincan bir. Müthiş.
Olmaması gerekiyor.
on numara bir maç oldu.
Son anda var ya.
Gerçekten on numara bir maç oldu Engin Çak. Helal.
İşte bu.
Helal. Şimdi e, yenilen takımla yapmak istiyorum. Emin kaç kaç seçeyim söyle.
otuz sekiz.
Niye otuz sekiz?
Bilmem. O geçti aslında.
Niye otuz sekiz yani? Merak ettim sadece. Evet, otuz sekiz dedi. Bu desteği bire kopyaladım arkadaşlar. Evet.
Sen söyle.
on. on.
Küreselden on.
on aynen on. on seç gel baby.
Tamam.
Attım istek. Dostluk savaşı. Birebir savaş dedik. Evet, on numara bir maçın ardından bakalım benim maçımda neler olacak arkadaşlar. Emincan'la yani yenilenle yapıyorum. Şu an Emin, Engin'in puanını yazmayı unuttuk. Dur bakayım. Engin bir puanda. Aman aman ne yapıyorsun oğlum ya? Ben daha oynamadan ya. Oğlum yine mi aynı deste geldi lan sana?
Evet.
Niye demin de biz otuz sekiz falan mı dedik? Yok.
Yo. <laughs> Abi her, herkes bunu kullanıyor.
Demek ki küresel sırf bunu kullanıyor. Yapacak bir şey yok. Bir önceki videomda da arkadaşlar izlemediyseniz izleyebilirsiniz ya da kartlar kısmında bulabilirsiniz. Bir önceki videomda da e, aynı desteğiyle oynamıştım. Yani bu şey destesiyle. Evet, roket geldi ama roket çok geç oldu. Gerçekten büyük bir zarara girdiğini düşünüyorum Emincan'ın.
Olsun bir şey olmasın.
Hmm. Seni gidi özlü sözler söyleyen çocuk seni.
Elektro büyücünü çok erken kullandım.
Ya bu nedir ya? Bu nedir ya?
Elektro büyücünü çok erken kullandım.
Aa, aa, oğlum dev sürükletici gidiyor, lanet olsun ya.
Ama felaketi var.
Lanet olsun dostum.
Felaket çok sıkıntı.
Evet, felaket kulesi var arkadaşlar. Bu benim için çok büyük bir sıkıntı. Vurun oğlum, vur babacım. Evet, ne yapacağız, ne yapacağız? Gelen Goblin e, fıçısı gelebilir. Goblin fıçısını vurdurmasına izin vereceğim diye düşünüyorum.
Daha deminki <laughs> maç bende gibiydi ama sonunda koptu.
Ee, ne oldum dememelim. Ne olacağım demedim. Bir özlü söz de benden.
Son anda çarpmayla aldım yani son anda.
Abi roket daha geldi. Öf. Evet arkadaşlar, son dakikaları bekliyorum. Bana böyle bir saçma deste gelmiş ki tam anti gelmiş. Tam böyle bir şey var mı ya? Yani
Yapacak bir şey yok. Daha deminki de bana anti.
ya bırak şunu artık Emin ya. Bırak böyle ucuz ucuz vurma derdindesin ya. Ne çirkef adamsın be Emin. Ne çirkef adamsın be Emin.
Oduncuyu fake at.
Şuradan gideceğim. Yeah. Nereye nereye nereye?
Çok iyi yıldız gücü.
Vurma be, vurma be, vurma.
Onu ben bilerek yaptım.
Ah be oğlum be. Şimdi sana bir dereyi göstereceğim ben. Rahat ol.
Aha.
Ya vuramadım oraya bak ya. Oo güzeldi ama nereden baksan güzeldi. Ama hiç kimse vuramadım abi orada ya. Şaka gibi ya.
Gel gel buraya. Son otuz saniye var. Benim roketim var. <laughs> Rahatım.
Lan dur buraya gör. Heh. Ya böyle bir şey yok kardeşim.
on dokuz sekiz şöyle rahatlayalım.
Ya böyle bir şey yok ya.
üç iki bir.
Kazanamadık ya maçı. Böyle bir şey yok. Bu arada biri geliyor. Ve arkadaşlar maalesef maçı kaybediyorum. Evet, maçı kaybediyorum. Doğru, maçı kaybediyorum. Hemen Engin'le ben yapacağım şimdi. Ee, Engin yolla kanka istek. Hemen hemen hızlı.
Ee, hemen yolluyorum Fuat abi.
Yolla bakalım.
Yolladım.
Aa dur dur yanlış, fake girdik. Fake girdik ya. Fake girdik. Aynı destelerle girdik. Neyse arkadaşlar bu şekilde devam edeceğim.
Bir şey olmaz, aynı desteler.
Çok kötü deste geldi ama bana. Yapacak da bir şey yok. Bu, bu desteğiyle devam edeceğim ya. Tamam, bu desteğiyle devam edeceğim. Bir mantıklı oynayacağım. Bir mantıklı, iki mantıklı. <clears throat> Oh yeah.
Engin'in desti yine aynı.
Aynen.
Çok iyi. Barzo geldi Engin.
Ne geldi?
Barzo.
Ee, ya vuramadı ya. Böyle bir şey yok. Bir tane vursaydım bari lan. Yasar yedim ama ha. Vallahi yasar yedim. Büyücü mü? Oğlum görmüyorsun değil mi lan benim oynayışımı? Ha tamam. Bakmasana oğlum.
Tamam tamam bakmıyorum.
Kameradan.
<laughs>
Adam bakıyor ya. Evet arkadaşlar, ne yapacağım bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. Şu beni çok öksüz ve çaresiz bırakıyor. Heh güzel tamam. on numara savunduğumu söyleyebilirim. Boş zamanlarımda ne yaparım ben biliyor musun? on numara savunma yaparım.
On numarası on.
Evet, D'yi buradan bırakacağım artık, atak sırası bende. Yeter ya. Yeter. Atma be oğlum. Hiç vicdanın yok mu senin ya? Evet, iksir toplayıcısını aslında çok kötü attın ki. Niye öyle attın alev topunu sen? Sol tarafın canı azdı. Sol tarafa da vurabilirdin. Hı?
Sol tarafa yetmedi galiba.
Nasıl?
Sa sağa doğru
Yetmiyor.
Nasıl yetmiyor?
yaklaşsın.
Alev topu her türlü yetiyor. Manyak mısınız? Alev topu yetiyor yani. Ya bu oyunculuktan kaynaklanıyor tabii, doğru.
Aynen.
Zayıf olunca oyunculuk böyle.
Şu anda tek kazanan sensin ama Fatih.
Çünkü daha bir maç yaptım. Senin gibi iki maç yapmadım ya, onu da söyleyeyim.
Aha.
on numara bir hasar vermedim mi? Verdin diyenler yorumlara yazabilir mi? Evet, buradan sonrası savunma.
Ama şimdi kraliyet deviyle geleceğim.
Savunacağım, savunacağım, savunacağım. Kraliyet deviyle geliyor arkadaşlar. Sıkıntı olabilir. <clears throat> Git vur la buz ruhu. Git vur, kuleye de vur, ona da vur. Adam. Adam ruh. Adam ruh ya. Alma be oğlum ona. Oradan aa, kötü oldu.
Oo, büyücü çok efsane oldu.
Oraya bir, oraya bir böyle. Oraya iki abi böyle. Oraya üç böyle.
O istediğini at orada eriyecek.
Erimez erimez erimez, rahat ol emin. Oğlum vurun lan hadi biriniz vurun. La vur. Oduncu vur. Oduncu vur adam. Vurun oğlum şu hıza bak hıza. Of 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 vur. Vur. Vurdu ve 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 on saniye kaldı. on saniye kaldı. Sakin. Easy bebeğim. Yapma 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 yapma. Hoppa, sana var burada akıl almaz bir savunma yapacağım Engin. Bu savunmayı ömrün hayatın boyunca unutmayacaksın. Büyüyünce çocuklarına falan anlatacaksın.
Ya alev topunu atmıştım da gitmedi.
Oh yeah! Arkadaşlar bu kadar. Bu kadar işte savunma ve öfkenin gücü. Öfkenin gücü. Öfke bir patladı acı. Oduncunun da öfkesi çıktı. Her şey bir öfkelendi arası. Ben de öfkelendim. Çok öfkelendim.
Hepimize bir puan ya. Hepimize puan yok. Bir, bir puan yok.
Ne oldu şimdi abi?
Hepimiz bir olduk.
Hepimiz bir mi olduk? Şimdi son maçı o zaman ee, kimle kim yapmadı?
Aynen öyle.
Herkes birbirleri de yaptı.
Evet. Aynen öyle yaptık.
Değil mi lan? Sıkıntı yok değil mi?
Yaptı yok.
Nasıl oldu oğlum o?
Yaptık yaptık.
Oğlum böyle bir karışıklık olamaz lan.
Evet arkadaşlar, herkes birbirleriyle yaptı. <laughs> Kimse ceza almıyor.
<laughs> Bunu yemedik.
Bunu yiyemiyor, yiyemiyoruz şu an yani. Ne yapalım?
Bence bir şey birer maç daha atalım.
Hmm.
So- son maçta da kim kim iki olamadıysa kay-
O zaman ani ölüm atalım. Ani ölüm atalım. Herkes ani ölüm atsın. Şu anki desteleriyle herkes ani ölüm.
Aynen aynen.
Ya da herkes e, aynı aynı destelerle.
Aynı deseler mi? Tamam.
Herkes ani ölüm. Herkes. İlk başta Emincan'la ben yolla kanka istek hemen. Hemen hızlı yollama. Ani ölüm yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam yolladım.
Kule alan kazanacak. Kule alan kazanacak. Ani ölüm attırabilir misin?
Evet tane.
Tamam. Ani ölüm. Yani arkadaşlar gerçekten troll yani. Herkes birbirleriyle eşit şu an. Emin ondan yenildi. Emin beni yendi. Ben Engin'i yendim. Böyle zincirleme saçma sapan bir iş oldu burada. Neyse, ani ölümde her şey belli olacak. O muzu, yani bu muzu biri yiyecek kabuğuyla birlikte abi.
Onu ben yemeyeceğim.
Yiyecek yiyecek biri yiyecek onu. Sen veya Engin. <clears throat> Evet, buradan bunu, şuradan şunu, şuradan da şunu, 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 bunu. Allah belanı. Rokete bak ya.
Şeyden.
Kim ya? Oğlum sen nasıl bir roket attın öyle ya? Ne kadar yeteneksiz bir vatandaşsın sen. La git. La git yürü, la git yürü, la git yürü. La vurun lan. La vurun oğlum, la vurun. Mükemmel gittik. Birileri az önce konuşuyordu değil mi? Birileri az önce konuşuyordu arkadaşlar. Duydunuz değil mi siz? Hani bir ses ya, şapkadan dolayı falan. <laughs> İşte en noob, en noob, Clash Royale'in en noob adamı arkadaşlar.
Büyük konuşmayacaksın. Ya ya ya.
Girin bakın Emin diye e, Turkish Elite'da, Elite'da artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Adamın bir tane büyüsü yok destesinde.
Büyük kullanmayı sevmiyorum.
<laughs> Adamın büyü kullanmayı sevmiyor. Kameraya bakmayı da sevmiyor sen.
Büyük kullanmayı sevmiyorum.
<laughs> Arada ne yaparsın?
Büyük kullanmam.
<laughs> Büyü kullanmam. Boş zamanlarında büyü kullanmıyor. Evet, şu an Emincan'la sen atıyorsun hemen hızlı bir şekilde hemen.
Ee, abi.
Hızlı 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 tempo tempo hani ölüm hadi hadi.
At abi.
Hadi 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 bu muzu yiyin hadi. Hadi hanginiz istiyorsunuz? Ah.
Yok ben yemeyeceğim.
Hadi bakalım. O zaman Emincan'ı yenmen lazım abi. Durun lan, maça girmeyi unutmuşum. Go.
E, Engin'le yenilirse ne olacak?
Bakalım neler olacak. Şimdi bir dakika. Ben iki puan oldum değil mi? Ben iki puan aynen. Şu an <laughs> kim yeni kim yeni <laughs> kim yenilirse yiyecek her şeyi. Kim yenilirse arkadaşlar muzu yiyecek. Kim yenilirse muzu yiyecek. Canlı canlı şu an muzu yiyecek. Ve arkadaşlar böyle troll işte böyle üçümüzün video çektiği veya daha çok da video çekebiliriz. Kalabalık böyle. Böyle troll fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kankalar. Oh yeah. Evet, bu arada Emincan bayağı bir hasar verdi sağ kuleye. Şimdi defansa kaçıyor. Prenses ufak ufak hasarlar verme derdinde. Bakalım neler olacak. Şimdi oradan üçlü minyonlarını bıraktı Engin. Engin'den yine bir sürpriz gelir mi diye bakıyorum ama Emincan şu an on numara bir... Oo, Engin yine Barzo'ca geliyor. Yılın Barzo'su Engin. Yılın Barzo ödülünü kazanacak benden ya. Adam Barzo saldıra saldıra yemin ediyorum maçı kazanıyor. Aptal. <laughs> Böyle bir savunma yok. Böyle bir savunma yok. Engin hala Barzo'ca saldırmaya devam ediyor. Allah ne verdiyse gidiyor. Emincan. <laughs> Oo müthiş. Müthiş bebeğim, vur. altı yüz on dört yüz elli birde kaldı orası. Engin'in alev topu var artık. Oo sağdan da bu arada Emincan. dört yüz doksan beş. Bir şekilde Engin'in onları durdurması lazım. Prensesler evet bir tanesini durdurdu. Oo bunu da durdurması lazım. Tomruk lazım. Tomruk lazım. Çarpma pek bir şey ifade etmeyecek. yüz yetmiş yedi kaldı. Yine ne olacak orada?
Aa aldı abi.
Aman tanrım. Engin. Emincan iki oluyor.
yüz yirmi altı can kaldı ya.
Buz ruhu.
Ve ben Engin'le mi yapacağım sonda?
Evet Engin de sen yapmadın.
Aynen ben Engin'le yapacağım arkadaşlar. Aynen ben Engin'le yapacağım. Engin yolla istek.
Ben kurtuldum.
Engin bir puan alamazsa muzu yiyecek. Hemen at, hızlı at.
Hmm, hemen yolluyorum.
Engin'in mutlaka bir puan alması lazım arkadaşlar. Bir puan alamazsa bu muzu sapıyla birlikte şuraya kadar falan yiyecek yani.
Yolladım.
Zor maçtı ya.
Şuraya kadar falan yiyecek. Emincan da henüz kurtulmuş değil. Ya gerçi sen kurtuldun, ben de kurtuldum.
Ben kurtuldum.
Şu an ikimiz kurtulduk arkadaşlar. Engin ölüm kalım mücadelesi.
<laughs> Engin kaybederse, Engin kazanırsa ne olacak?
Benim elimde her şey. Her şey benim elimde. Engin kazanırsa artık videoyu kapatacağım yani.
Yiyen olmayacak.
Çünkü bir türlü yenişemiyor yani, anladınız mı? Ben Engin'i yendim demin. Şimdi de yenerim herhalde diye düşünmekteyim ya. Bakalım göreceğiz.
O belli olmaz.
Engin bu sefer akıllandı mı? Defans mı yapacak? Adam yapmıyor defans ya. Defansa karşı.
No stop.
Adam defans <laughs> yapmıyor. Ama işte böyle Emin. Biliyorsun. on numara counterlarım adamı.
Tomruk at.
Ve sağdan mükemmel hasar verdim. Hasar yemeden hasar vermeye çalışıyorum. La yürü, la yürü.
Engin kaybetti.
Yürü, oduncu gidiyor.
Hayır.
Ve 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 pro puan. Oğlum bir pro deyin bana. Hadi bakayım. üç puanla ben kapatıyorum. iki puanla Emincan kapatıyor ve bir puan alan Engin. O ev, ilkteki efsane maçına rağmen bu muzu e, yiyecek arkadaşlar şimdi. E, bu muzu yer misiniz Engin Bey?
Yani
Şöyle kameraya doğru bir gelir misiniz? Kameraya doğru.
Yemeden yemeden de oynayabilirsin Engin.
<laughs> Kameraya doğru bir gelir misiniz?
şunu koyayım da şimdi.
Şöyle insanlar bir görsün.
Ve yutacağım mı? Sadece ısırayım mı?
Isıracaksın, yutacaksın.
Hayır yutamam.
Tamam ısıracaksın, o kopa, koptu.
Isırayım.
Evet arkadaşlar video bir kesinti uğradı arada ama devam ediyoruz. <clears throat> Engin şimdi bir ısırık alacak, yutmasına gerek yok, sadece bir ısırık alacak, onun koptuğunu göreceğiz arkadaşlar. Hadi.
Ya.
Ya şuraya kadar ısır işte hadi.
Tamam.
Gel kamera görsün nereye gidiyorsun. Hayır onu alacaksın ağzına.
Ya, ya hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Al ağzına ya.
Hayır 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 oğlum iddia iddiadır o zaman gelmeyeceksin buraya. <laughs> Arkadaşlar.
Ben çok çıkar.
sen, sen kusmaya bir git. Evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Ee, bu videoyu beğenip e, likelamayı ve yorum yazmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Herkese iyi oyunlar.
Böyle şey
Hoşça kalın ve bye bye.
Bye.